Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Para Bilgi kanalı olarak Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere saat dokuz elli beşte endeks açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber sunacağım. Sevgili arkadaşlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Endeksin günü sıfır nokta yetmiş dört pozitif tamamladığını belirtelim ve haberlerimize geçelim. Sevgili arkadaşlar, Koza Polyester Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırma işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Kopol koduyla Borsa İstanbul'da yer alıyor. yüzde beş yüz oranındaki iç kaynaklardan bedel sermaye arttırımı için S P K'ya başvuruda bulunulmuş. iki yüz on altı milyon yüz altmış binlik sermaye bir milyar iki yüz doksan altı bin dokuz yüz altmışa çıkacak arkadaşlar. Bugün endekste baktığımızda hissenin bir nokta altmış dokuz değer kazandığını görüyoruz. Özellikle endeks üstü bir gelir var. Son beş günde yüzde sekiz nokta on dört kayıp var. Son bir ayda yüzde dört nokta kırk pozitiflik var, kazanç var. Son altı ayda yüzde dokuz nokta kırk yedi negatiflik var. Yılbaşından beri ise yüzde on dört nokta doksan dört değer kazanmış. Son bir yılda ise yüzde otuz iki değer kaybetmiş. Oynak bir hisse gibi gözüküyor ve, e, arkadaşlar son zamanlarda yatırımcıya, e, zarar ettirmiş gözüküyor şu anki haliyle. Ve yüzde beş yüz oranında iç kaynaklardan bedelsiz için bugün Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunulmuş. Bakalım S P K bu beş yüzlük bedelsizi nasıl karşılayacak? Bu akşam bülten yayınlanması bekleniyor. Bakalım hangi şirketler için bedelsiz ya da bedelliler çıkacak. Hepinize selamlar, saygılar tekrardan. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.